Batalla ile yollarını ayıran Bursaspor, teknik direktörlük görevine Adem Çağlayan'ı getirdi. T F F üçüncü Lig takımlarından Bursaspor, Pablo Martin Batalla ile karşılıklı anlaşarak yollarını ayırmasının ardından teknik direktörlüğe Adem Çağlayan'ı getirdi. Yeşil-beyazlılar, Çağlayan ile bir nokta beş yıllık sözleşme imzaladı. kırk üç yaşındaki teknik adam, son olarak T L F ikinci Lig takımlarından G M G Kastamonuspor'u çalıştırmıştı. T L F üçüncü Lig ekiplerinden Bursaspor, efsane ismi Pablo Martin Batalla'dan boşalan teknik direktörlük görevine Adem Çağlayan'ın getirildiğini duyurdu. bir nokta beş yıllık sözleşme. Çağlayan için düzenlenen törende Bursaspor Kulübü Başkanı Enes Çelik de hazır bulundu. Kulübün sosyal medya hesabından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Kulübümüz, teknik direktörlük görevi için Sayın Adem Çağlayan ile iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu sonuna kadar anlaşmaya varmıştır. Bu anlaşmanın camiamıza hayırlı olmasını diler, Adem Çağlayan ve ekibine yeni görevlerinde başarılar dileriz. Batalla ile yollar dün ayrılmıştı. Bursaspor, teknik direktör Pablo Martin Batalla ile yollarını dün ayırmıştı. Kulübün sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, teknik direktörümüz Pablo Martin Batalla ile karşılıklı anlaşma sağlanarak yollarımız ayrılmıştır. Sayın Batalla'ya kulübümüze sunduğu katkılardan dolayı teşekkür eder, kariyerinin devamında başarılar dileriz, ifadelerine yer verilmişti. Bursaspor Kulübü Başkanı Enes Çelik de sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, verdiğin hizmetler için teşekkür ederim Pablo, bundan sonra da bu şehrin çocuklarının Bursasporlu olması için bizimle beraber misyonun devam ediyor, Gracias amigo, ifadesini kullandı. Batalla veda etti. Bu gelişmeler üzerine Pablo Martin Batalla da Bursaspor'a veda etti. Yazılı bir açıklama yayınlayan Batalla, şu ifadeleri kullandı. Sezon başında koyduğumuz hedeflere ulaşacağımıza olan inancımı devam ettirmeme ve ligi bu doğrultuda tamamlayacağımızdan emin olmama rağmen kulüp yönetimi, değişim için doğru zamanın geldiğine karar verdi. Bu kararın Bursaspor için en iyisi olmasını temenni ediyorum. Son haftalardaki beklenmedik sonuçlara rağmen takımı bırakma gibi bir niyetim yoktu. Bana bu büyük camiada çalışma fırsatı veren herkese teşekkür ederim. Öncelikle, birlikte çalıştığım oyuncularıma, sahadaki özverileri, profesyonellikleri ve adanmışlıkları için minnettarım. Onların antrenörü olmak benim için büyük bir onurdu. Ayrıca teknik ekibime ve kulüp çalışanlarına içtenlikle teşekkür etmek isterim. on aylık süreçte gösterdikleri destek ve katkılar paha biçilemezdi. Ve elbette, Büyük Bursaspor taraftarı.
Bana gösterdiğiniz sevgi ve saygı için özel olarak teşekkür ediyorum. Bursaspor'u her zaman yürekten desteklemeye devam edeceğim. Bu kulüpten her gitmem gerektiğinde hissettiğim üzüntüyü yine hissediyorum. Ancak biliyorum ki, aldığım her kişisel ve profesyonel kararın temelinde Bursaspor'un menfaatleri vardı. Tarihinin en zorlu dönemlerinden birinde bu kulübe yardımcı olabilmiş olmanın gururunu taşıyorum. Sevgi ve saygılarımla, Pablo. Batalla'nın Bursaspor performansı. Batalla, Bursaspor'un başında çıktığı yirmi yedi resmi maçta on sekiz galibiyet, yedi beraberlik ve iki mağlubiyet yaşadı. Arjantinli teknik adam, yeşil-beyazlı takımda iki nokta yirmi altı puan ortalaması tutturdu. Adem Çağlayan kimdir? bin dokuz yüz seksen bir Erzurum doğumlu Adem Çağlayan, son olarak T F F ikinci Lig takımlarından G M G Kastamonuspor'u çalıştırdı. Çağlayan, on dört Şubat'ta karşılıklı anlaşmayla Kastamonuspor ile yolları ayırmıştı. Genç teknik adam, öncesinde ise Yeni Mersin İdman Yurdu, Adana bin dokuz yüz elli dört F K ve Ankaraspor'da görev yaptı.